Merhabalar herkese. Bugün sizlerle aşık edebiyatı sanatçılarını konuşacağız. Aşık edebiyatının genel özelliklerinden ve nazım şekillerinden bahsetmiştik. Şimdi bu türün, bu kolun sanatçıları sadece kaldı. Bunları birlikte konuşacağız. İlk olarak 16. 17. yüzyıldaki sanatçılarımızdan başlayacağız. İlki Köroğlu. Benden selam olsun Bolu Bey'ine dizeleriyle Bolu Bey'ine isyan etmiş, zulme karşı baş kaldırmıştır. Yiğitlik ve kahramanlıklarıyla işlediği koçaklamalarıyla bilinir. Sadece hece ölçüsünü kullanmıştır. Yani yiğitlik, kahramanlık diyorsak arkadaşlar, yani bu kişi epik türde şiir yazmıştır. O yüzden temamız yiğitlik ve kahramanlıksa ne diyeceğiz? Epik şiir türünü hatırımıza getirdiğimizde Köroğlu'nun temsilcilerinden birisi olduğunu aşık edebiyatında bileceğiz. Karacaoğlan'dan daha önce çok azıcık bahsetmiştim. Arkadaşlar diyar diyar elindeki bağlamasıyla gezmiş, Güneydoğu Toroslar'da yaşayan Türkmen aşiretlerindendir kendisi. Her obada bir güzele vurulmuş ve o yüzden birçok güzelleme türünde eser yazmıştır arkadaşlar. Lirik türde işte güzelleme dediğimiz eserleri vardır. Çünkü her gördüğü güzele aşık olmuş, gönlü o kadar bol bir sanatçıdır Karacaoğlan. Konularını içinde yaşadığı göçebe yaşamdan aldı. Aşık edebiyatın en lirik şairi olan, ne dedik? Lirik. Az önce de bahsettim. Sanatçı güzellemeleriyle tanınır. Birçok sevgili, birçok güzel, herkese nazar boncuğu dağıtıyor. Edebiyatımızda en çok varsağı söyleyen sanatçıdır. Koşma 11'li ölçüydü, lirik söyleyişti. Varsağı 8'li hece ölçüsüyle yazılırdı. Aynı yine lirik söyleyişe sahipti nazım biçimlerinde. Sadece hece ölçüsünü kullanmıştır ve arkadaşlar sözcüklerini seçerken Türkçe seçmeye, zaten Yörüklerin en önemli özellikleri öz Türkçe'ye sahip çıkıyor olmaları hala günümüzde. Bu özellikleri kendisinde barındıran bir halk edebiyatı aşığı, halk edebiyatı sanatçımız olan kişi de Karacaoğlan'dır. Evet, Aşık Ömer, aşıklar arasında pir ve üstad olarak tanınır. Hem aruz hem hece ölçüsünü kullanmıştır. Güzellemeleriyle ön plana çıkabilir. Ancak temelinde eserlerinde tasavvuf düşüncesi hakimdir arkadaşlar Aşık Ömer'in. Ve kendi adıyla yayımladığı bir divana sahiptir. Bütün şiirlerini bu divanda toplamıştır. Kayıkçı Kul Mustafa denizcilik hizmetinde, Osmanlı döneminde denizcilik hizmetinde bulunduğu için kendisine bu kayıkçı ünvanı uygun görülmüş ve bir saz çeşidi olan çöğürün ustadıdır arkadaşlar, ustasıdır. Kayıkçı Kul Mustafa deyince çöğür ustası olduğunu biz tanımlamamız, biz hatırlatmamıza getirmemiz gerekiyor. Bağdat kuşatmasında şehit düşen Genç Osman için yazdığı Genç Osman destanı bizim için önemlidir Kayıkçı Kul Mustafa'da.
Ercişli Emrah, Van'ın Erciş ilçesinde doğduğu için bu lakabı kendisine uygun görmüş sanatçılardan birisi. Hayatı üzerine Emrah ve Selvihan isimli halk edebiyatı, halk hikayemiz vardır arkadaşlar. Sadece hece ölçüsünü kullanmıştır. Badeli aşıklar arasında yer alır. Badeli aşık nedir peki? Rüyasında bir ermiş tarafından kendisine bir bade, bir su içirilmesi sonucu işte aşıklığa ulaşan sanatçılar için, halk edebiyatı sanatçıları için kullanıyoruz badeli aşık ifadesini. 18. yüzyıla baktığımızda Gevheri'ye bakıyoruz arkadaşlar. Gevheri yani birazcık divan edebiyatından etkilenmiş olan sanatçılardan diyebiliriz Gevheri için. Hem heceyi hem haruzu tercih etmiş. Tema olarak aşk ve tabiat konularını kullanmıştır. Koşma ve semailerinde divan şiirinin etkisi vardır diyoruz ve kendine ait bir makamı vardır. Musikide Gevheri makamı dediğimiz bir makamı vardır. Bu şekilde daha önce Gevheri soruldu çünkü. Levni de arkadaşlar Osmanlı döneminin süsleme sanatçılarından birisidir. Yani hem edebiyata yakın bir sanatçı hem de baktığımızda resimle ilgilenmiş bir sanatçı olduğu için ne diyebiliriz? Çok yönlü bir sanatçı diyebiliriz Levni için. Türk süsleme sanatının da önde gelen sanatçılarından diye bir ifade kullanmışım. 3. Ahmet'in şehzadeleri için yaptırdığı sünnet düğününü anlattığı eseri olan Surname adlı biz eserini bilmek zorundayız Levni'nin. Surname zaten şudur arkadaşlar. Osmanlı dönemindeki işte şehzadelerin sünnet düğünlerini veya bir sultanın düğününün anlatıldığı ya da padişahın kendi şaşalı düğününü anlatmış olduğu eserlere biz Surname ismini veriyoruz. 19. yüzyılda Dertli Divanı, Dertli'nin de Divan isimli eseri var. Asıl adı İbrahim'dir. Bir aşk yüzünden kendini öldürmeye kalkmıştır. O yüzden kendine Dertli mahlasını uygun görmüştür. Dini ve tasavvufi konularda eserler vermiştir ve divan edebiyatından etkilenmiş bir sanatçıdır Dertli. Bayburtlu Zihni, vardım ki yurdundan ayağa göçürmüş dizesiyle başlayan ağıtını Rusların Bayburt'u işgali üzerine söylediği şiirin dizesinden alıntıdır. Koşma nazım biçimiyle ve taşlamalarıyla ön plana çıkar. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmayı tercih etmiştir. Sergüzeştname, Divan-ı Zihni, Kitabı Hikaye-i Garibe gibi eserleri bizim için önemli olan eserleridir Bayburtlu Zihni'nin.
Dadaloğlu arkadaşlar, hakkımızda devlet etmiş ferman, ferman padişahın, dağlar bizimdir diyen yiğitliğin koçaklama türünün en önemli sanatçısıdır arkadaşlar. Türkmenlerin özgürlük sembolüdür kendisi Dadaloğlu'nun. Koçaklamalarından bahsettik. Aşk, doğa, savaş temalarını şiirlerinde benimsemiş bir kişidir. Ve sadece İslamiyet öncesine bağlı olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na sadece heceyle eserlerini vermiş bir sanatçıdır. Erzurumlu Emrah, koşma ve semai nazım biçimiyle eserlerini vermiş, hem heceyi hem de aruzu tercih etmiştir. Gezgin bir saz şairidir. Aruz ölçüsüyle yazdığı şiirlerini Divanı Emrah adıyla bir kitapta toplamıştır. Aşıklık geleneğini devam ettirmiş olsa da dini, tasavvufi temaları da eserlerinde işlemekten geri kalmamıştır. Evet, Sümmani asıl adı Hüseyin'dir. Hayatını çiftçilik yaparak kazanırken rüyasında bade içmiş ve kendisine Gülperi adında düşsel bir sevgili gösterilmiştir. Yazdığı şiirleri de bu rüyasında gördüğü sevgiliye ithafen yazmıştır. Zaten Sümmani'nin dediğim gibi arkadaşlar çok fazla böyle bir sanatçı var mıdır yok mudur tartışması yıllarca hala süre gelmekte, yıllardır süre gelmekte. Ancak bazı kaynaklarda işte şuara tezkireleri dediğimiz şairlerin içerisinde hayatlarından bahsedilen tezkirelerden birisine geçtiği varsayılarak Sümmani'yi aşık edebiyatında var kabul ediyoruz. Aşık Şenlik asıl adı Hasan'dır. Doğu Anadolu'nun en sevilen aşığıdır. Günümüzde hala Güneydoğu'da Aşık Şenlik adına şenlikler düzenlenmeye devam ediyor arkadaşlar. Zaman zaman adına yapılan anma şenlikleri onun daha çok tanınıp sevilmesini sağlamıştır bizim yurdumuzda. Kağızmanlı Hıfzi'ye geldiğimizde ise Recep Hıfzi Kars'ın Kağızman ilçesinde doğmuştur. Aşık olduğu amcasının kızıyla evlenmiştir Sona Hanım. Çok duygusal ve hassas bir iç dünyası olan sanatçıdır Kağızmanlı Hıfzi'de. Evet arkadaşlar, halk edebiyatının aşık kolundaki sanatçılarımızı konuştuk bugünkü dersimizde. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.